Tımarhanede bu hafta pet shoplar kasaplara bağlandı.
Bu yeni sistemde NACA koduyla kasaplar odasına geliyorlar yeni açanlar. Eski açanlar yerinde. Hayvan satışları, yem satışları bunlar NACA koduyla kasaplar odasına geliyor. Tabii ki biz de bunların şu anda sorumlusuyuz.
Yanlış anlaşıldım dedi, düzeltti. Neyse ki fırınlar odasına kayıtlı olanlar da varmış.
Pet shopçular bizde değil. Yani bu yasa çıkalı belli yerlerde odanın olmadığı zaman, karma oda olmadığı zaman canlı hayvan bize düşüyor. Tabii ki fırıncılara da giden oluyor.
Nasıl güldük eğlendik mi? Koca ülkenin ekonomisinin Nebati'ye bağlandığına şaşırmıyorsun da pet shopların kasaba bağlanmasına mı şaşırıyorsun? Nebati'nin ekonomiyle ilişkisini hatırlıyorsunuz.
Ekonomiyle olan şeyiniz nedir? Yani müktesebatınız nedir ekonomi alanında?
Varlıklı bir ailenin çocuğu olarak doğmuş. Urfa Viranşehir'de bir defa çiftçilik yapıyorsunuz. Doğal olarak benzin istasyonunuz olur. Bir defa çocukluğunuzdan itibaren işin içerisindesiniz. Yani turizmi bilirim. Çünkü rahmetli babamın oteli vardı dayımlarla. Akaryakıtçılığı bilirim.
Benzin istasyonu.
Benzin istasyonu. Otomobil işini bilirim. 91 yılında bir şirketin bayisi olmuştum. Ben bak işletiyordum.
Ekonomi bilgisi babasının zenginliğinden gelen bakan 2002'den bugüne yoksul yardımı sayısı artınca eline davul zurnayı aldı. Daha çok yoksulluğu övmek de kendisine nasip oldu.
Peynir alamıyorum, süt alamıyorum çocuklarıma.
Buraya kadar bataktaydım, buraya kadar şimdi bataktayım, bir türlü çıkamıyorum. Günü var, ekmek bile evime götürmüyorum.
Koltukları tonları fark edilemeyen lacivertlerine itinayla teslim edenlerin çek kardeşime bir sabır modeli yine karşımızdaydı.
Vatandaşımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz. Bunun için insanlarımızdan sabır bekliyorum. İnşallah bugünkü sıkıntıları da yine biz çözeceğiz. Milletimden biraz daha sabır ve verdiğimiz mücadeleye daha güçlü destek bekliyorum. Milletimden hayata geçirdiğimiz programlara daha güçlü destek ve biraz daha sabır talep ediyorum. Milletimden sabırlı olmasını, bize güvenmesini, daha sıkı sarılmasını istiyorum. Eskiler sabırla koruk helva olur derler. Biz de milletimizle birlikte sabredecek, azmedecek, mücadele edecek ve mutlaka neticeye ulaşacağız. Zorluklarımız yok mu? Sıkıntılarımız yok mu? Eksiklerimiz yok mu? Hepsi de var. Milletimizden sadece sabırlı olmasını, bize güvenmesini istiyorum.
Ve unutmadan bu kıymetli tezin sahibinin oğlu Bilal Erdoğan Tahran'a Suriye zirvesine katılınca sosyal medyanın en çok konuşulanlarından oldu. İnşaat, restoran işleriyle uğraşan, ekonomik durumunun iyi olduğunu bildiğimiz, ok sevdalısı, vakıf dernek işlerine bayılan, söylenenleri havadayken kavrayan, zeki, çevik, ahlaklı bir insan. Bir insan da Tahran'da ne işi var? Soruldu. Muz Cumhuriyeti'nin burası birader, hangi titriyle bu adam zirvede diye. Öyle ya, annesiyle kısır gününe gider gibi, babasının işe gidince evde bırakacak kimsesi olmayınca çay ocağına yanında götürür gibi. O da Tahran'a üçlü zirveye mi gitti? Jelibon rezervi olduğuna inananların 23 yıl Ankara'ya yönettiği ülke burası. Bilal Erdoğan'ın neyi eksik? 801 milyon doları oyuncak çöplüğüne gömer, gömmüşler, biz de izlemişiz.
İnsanlara dinozor, dinozor, dinozor. Ben öyle bir dinozor bırakmadım ki. Girin benim tweetlerime lütfen. Benim parkın açılışında yaptığım konuşmada iki dev dinozor arkamda bomba gibi dururken, üstelik de T-Rex hareketlidir. Ağzını Vesairesini oynatır. Böyle bir dinozordur. O dinozorların şimdi üstleri paramparça olmuş. Mansur Yavaş'tan bizi ekranda karşı karşıya getirin. Kim kaçıyorsa o yalan söylüyor.
Kontrole gitmesini öneriyorum. Bir ruh sağlığından endişe ediyorum gerçekten. Attığı tweetlere, söyledikleri sözlere bakarsanız bir de muhatap olmak istiyor ki tedavi olsun muhatap olurum.
Birileri semirirken gençlere ise bu öfke kaldı.
Bugün 3 tane test kitabı aldım. Kaç? 450 TL.
Bugün elbette bir peynir yiyebiliyorum. Ama ben peynir alırken zorlanmaktan ya bu insana o kadar dokunuyor ki bir kayısı. Ben bu sene daha kayısı yemedim. Ya ben bakın bunu kendimi acındırmak için söylemiyorum. Ama bunu yiyememek o kadar koyuyor ki insana.
Bu hafta da birilerinin uykusu kaçmaya devam etti. Sezgin Baran Korkmaz bir dönemin hayırsever iş insanı. Zarrab'ın önüne yatanlar gibi Korkmaz'ın önüne yatacaklar da vardı. ABD'ye iade edildi. Şimdi 8 sayfalık bir bilgi notu ortaya çıktı.
100 kişiden falan söz ediyoruz. Hani 22 tane gazeteci var ama 10 civarında avukat var, savcılar var. Bu çok önemli ve bu davalarda taraf olmuş savcılar var. O savcılarla ilgili tek tek şu para şuraya gönderildi falan gibi notlar var.
Emniyet, yargı sadece buradaki pis işlerde yok. Çürümenin kolları her yerde. Konya'da bir uyuşturucu ihbarı alınıyor. Araç durduruluyor. 25 kilo uyuşturucu ele geçiriliyor. O uyuşturucuyu taşıyan kurye bir polis. Uyuşturucuyu yöneten yani baron bir savcı. Bu savcı Adana terör savcısı Osman Yarbaş. Uyuşturucu baronluğu dışında başka yazışmaları da ortaya çıktı. İnsanları örgüt üyeliği suçlamasıyla korkutup tehdit ediyor. İhraçla tehdit ediyor. 400 bin lira ver yoksa davayı açarım diyor. Uyuşturucu ticareti, emniyet, yargı, siyaset birlikteliğinin bitmeyen pisliği, yolsuzluklar, hırsızlıklar ve faili belli cinayetler çıkmazı. 2002'de AKP iktidarın iktidara gelmesinden hemen sonra işlenmişti bir suikast. Necip Hablemitoğlu. Bu cinayetin adı geçen şüphelileri arasındaydı. Bazıları emekli, bazıları görevde olan Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının da aralarında bulunduğu bir gözaltı listesi oluşturulmuştu ve yakalama kararı çıkartıldı. Tüm gözaltı isimleri yakalandı. Bir kişi hariç. Levent Göktaş. Yani cinayetin kilit isimlerinden biri. Tesadüf o ya, yakalama kararları çıkınca vın ortadan kayboldu ve 7 haftadır yok. Ve tüm bunlar yaşanırken yine gözler bir toto, bir sevişme videosundaydı. İsmail Ağa cemaatinde kaset savaşları patladı.
Diyoruz ki Cübbeli Ahmet Mahmut'a, erkeksen şeyhliğini ilan et. Et de kasetlerini patlatalım.
Belden aşağı kasetler değil bunlar.
Değil, değil. Ben sadece belden aşağısı da varsa çıkartmayan mel'undur. Belden üstü de varsa çıkartmayan mel'undur. Efendim kim nesi varsa çıkartsın. Çıkartsın ki rahat uyuyayım. Ne varı göreyim yani. He, ne varı göreyim. Ben rahat uyuyayım.
Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.